Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft. Ay, Minecraft'ın. Bugün Brawl Stars. Ah. Anne.
Tuvalete. Sınıfa.
Uy.
Sınıfa gideceğim.
Bal.
Hocam.
O sırada Anna.
That'll teach you. Bulldozer!
Sikisi gelsin oğlum.
Hocam, hocam, burada ben yapıyorum.
Goodbye.
Burada.
İsrail benziyor bu. Aa! Tamam. Sonunda. Çok ses var. Ama zaten ses çıkmıyor. Siz kısarsınız. O zaman sesimi duyamazsınız. Oldu. Oldu. Amına. Git. Yes. Abi bana dayak yedirtmeyi öğretir misin? Sen zaten dayak yemeyi öğrendin ki. Ne? Bakıyorsun hala. O kim, o kim? Bay bay. Ananı çokça gitme. Aynı karakter, aynı şey. Bu da bol.
Arkadaşıma emanet ettim ama. Neyse. Yarın vereceğiz. Burada nar akşam oluyor ya. Ne zaman gün geçiyor?
Hocam bu ne? Ben gidiyorum okuldan. Okuldan ben gidiyorum. Okuldan ben gidiyorum. Okuldan gidiyorum. Oh.
Yakından vur daha iyi. Hem dışında abi. Seni korudum oğlum.
Ama
Ben seni korudum. Anan.
hayır şunu.
Ben onu korumadım mı?
Bak ben bir şey diyorum.
O kim? Nani.
Bakın.
Nani kurbanımız. Kurban. Kurban. Neyse kurbanlamayak. Aha. Çünkü çoktan kurbanladık.
No.
Seni mi arayacağız ya? Ya oğlum ben giderken yanlarım abi kalkan yok muydu ya? Eğer ki kazanırsak boya açacağım. Ciddi söylüyorum bu arada, boya açacağım. Bak. Seni atacağım, sakin ol. Boşa kullandık ultiyi ya. Oğlum. Aa bak. Gördünüz mü? Suyun üzerinde hep gidemiyorum. Tak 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 tak. Neyse Allah şunu. Canım zaten full ya. <laughs> Boşa kullandık.
<gasps> Evet. Son vuruş. Üç kişi tamam. <gasps> Gel. Frank'cim.
Biraz merkez tabletini bırakayım. Tableti de geldiğini yapıyor. Duydun mu?
Aha.
Biliyor musun?
Hemen. Oğlum öl.
Ondan sonra sen amentü, amentü, amentü.
Ölmüyordu. Ölmüyordu arkadaşlar.
Ha?
Zorundaydım.
Ne?
Zorundaydım.
Kitaptan okuyacaksın. Ha?
Arkadaşlar zorundaydım. Ben çok büyük bir hata ya.
Kitapta şeyler falan var, onun ödevleri falan var. Melek sesini kısar mısın?
Onu ne? Hayır ya. Ya bak.
Ruhlar var, ruhları. Sesini kısar mısın?
Oğlum.
Namaza dur.
Sen istedin. Zortingo. Boya açıyorum. Bo gel canım. Şaka yaptım. Oh, arkadaşlar yanlışlıkla kapattıydım. Boyu açtım.
Ben takıyor.
Ve normal şeyden geldi.
Ne?
Nereden bir geldi bilmiyorum ama bir star hediyesi geldi. Destansı bu. İşte budur.
Hadi.
Bu ne lan?
Bana kimse.
En iyi. Aa, şaka yaptım.
Hayır. Bana kimse karşı gelemez. Bana kimse vuramaz.
Ne karlı mı?
Bana kimse küfür edemez.
Okçu. Hı.
Bana kimse
Tik. Siktir.
kötü şeyler diyemez.
Gel canım.
Her sırada yapıyorum.
Nem nem ne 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 ne.
Anladınız mı? Sıra sıra yapıyorum.
Vallahi selam.
Bana kimse bulamaz.
Hop hop hop.
Bulamaz. Beni kimse bulamaz. İtemez. Ve bulaşamaz. Küfür edemez. Bana yalan söyleyemez.
Bale çok iyi. Bale hele soygunda.
Bana kimse bulamaz.
Çok iyi ya. Bale. Hele soygunda çok iyi.
Bana beni kimse itemez.
Kardeşim Bale.
Beni kimse itemez.
Soygunda kutuya geleceksin tam var ya.
Beni kimse bana kimse küfür.
Açacaksın ultiyi.
Bana kimse küfür.
Ananı yapacaksın. Bir kez.
Bana kimse küfür edemez.
Açıl.
Bana kimse yalan söyleyemez.
Salak benim.
Daha çok kolay. Hatta bu güzel güzel.
Sence kim alır?
Bana kimse vuramaz.
Bir kimse iki var.
Daha bir kişi burada öldürene kadar adamlar birbirini öldürüyor.
Bir kimse.
Hemen de hesaplaşmaya gelinmez ama Dog çok büyük bir çok sıkıntılı bir karakter.
Tamam, geldim. Geldim.
Ultisi varsa tabii.
Ne oldu?
Nerede lan bu?
Ben senin silahını yapabilirim mi? Ben senin silahını benim silahım değil ki. Benim silahım olmayanlar gitmiş. Allah.
Ölmüyor lan adam. Ölsene oğlum artık. Sonunda öldü, sonunda öldü. Sonunda. Neyse görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.